Tamamdır, çıkabilirsiniz.
Senin Allah'ına kurban be.
Ne oldu?
Tamamdır, çıkabilirsiniz. Ya şu masalara senin kadar yakışan birini gördüysem gözüm çıksın.
Oğlum sen de şirket sahibisin. Başkalarının işinin başına oturacağına git işinin başına geç. Emin ol sana da yakışır.
Ben arazi adamıyım. 5 dakika sonra hafakanlar basıyor beni bir yerde.
Bilmem mi?
Bak bastı bile. Hadi kalk çıkalım. Ya dereye gidelim. Ha? Piknik yaparız. Atış yaparız. Kebap yerik. Hadi hadi.
Alo. Bağla. Evet. Buyurun dinliyorum. Ne? Tamam. Sağ olun.
Demir hayırdır? Demir.
Cengo benim acil bir işim çıktı, hemen çıkmam lazım.
Bir durum mu var?
Sonra anlatırım.
Demir. Ya anlatsana. Demir. Ya bir şey oldu ki ateş aldın. Demir ne olduğunu söylesene.
Cengaver sonra dedim, sonra.
Akşama ne yapsınlar? Kızım, tavuk ister misin?
Olur.
Tamam, saniyeye söyle. Fırında yapın ama tuzunu da az koyun, tamam?
Merhaba.
Hayrola Şermin?
Adana'ya iniyordum da yenge. Bir şey ister misiniz diye sorayım dedim.
Ay yok canım, sağ ol. Hiçbir şey istemem ben.
Sen Züleyha?
Yok, teşekkür ederim. Getir, getir, getir. Kapıya bacaya çarpma. Getir, getir, getir.
Tamam.
Getir buraya yasla. Demir Bey yollamış.
Yavaş yavaş ayağını çek.
Allah Allah, bu da ne?
Yavaş.
Vallahi Demir Bey eczaneden yollamış. Gelin hanımımıza hediye.
Züleyha? <laughs> Kocan gene ne aldı sana?
Hadi bir bak bakalım kızım.
Vallahi tam 40 kilo, bilemedin 50 kilo. Belimiz koptu. Ağır yani ağır.
İyice merak ettim şimdi.
Ben açayım. Dikkat edin elinize. Dikkat edin.
Pick-up. Hem de mobilyalı.
Hadi çıkartak. Yavaş, ayaklarına dikkat et.
Vallahi bu ne aşk böyle. Demir karısına yağdırıyor. Allah herkese böyle koca nasip etsin.
Maşallah, maşallah. Nereye koyalım?
Nereye koysunlar kızım?
Bilmem, anne siz bilirsiniz.
Yok canım, sen söyle. Sen de bu evin bir hanımısın artık.
Şurası nasıl?
Olur, güzel.
Tamam, çekil sen. Dur. Bırak kız sen beni al.
Ya kahramanlık yapma.
Saniye. Ya bırak.
Bırak kızım, bırak saniye. Bırak taşısın Gaffur.
Evet.
Demir'i bekle istersen. Sen şimdi çalıştırmayı bilemezsin. Bu plakların da hepsi yabancı. Ay Demir keşke Türkçe alsaydı. Sen anlamazsın ki bunlardan.
Niye anlamayayım Şermin? Senden daha iyi anlarım. İstanbul kızıyım ben, bunlarla büyüdüm. Ayrıca bu plaklar ilk İstanbul'a geliyor. Siz bizden bir sene sonra dinliyorsunuz.
Neyse. Görüşürüz. Pikabını güle güle kullan.
Sağ ol. İstediğin zaman dinlemeye gelebilirsin.
Zilli'nin ettiği lafa bak. Benim salonumda alası var be.
Yılmaz bunu daha önce de yaptı. Cezası birken üç oldu. Kaçmak çözüm değil.
Haklısınız.
Komutanım. Sizden ricam sıkı tedbir almanız. Eşim hamile. Abisine zaten üzülüyor. Şimdi bir de hapishaneden kaçtığını duyarsa saatine iyi gelmeyebilir. Yakalanması için ne icap ediyorsa yapılsın.
Yapılacak. Hiç şüpheniz olmasın. Yalnız niyeti Adana'ya gelmekse saklamanız için doğruca size gelecektir Demir Bey.
Adana'ya gelmeden yakalarsanız iyi olur. Bize gelirse işler değişir çünkü. Ama gene de size haber edeceğim.
Güle güle.
Demir ne yapıyorsun burada kardeşim? Ne işin var karakolda?